Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar Eylül Hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız acaba?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Buse'cim merhaba. Bir de e, misafir öğrencimiz var, tercih yapmaya gelmiş. Onu da getirdik, yanımıza oturttuk.
Bu secim gel gel. Bir el salla.
E, bir el sallamak ister misin? Merhaba. Ee, arkadaşlar, biz bu videoyu niye çekiyoruz? Tercih dönemimizi başlattık dün. beş ile yirmisi, yani beş yirmi Ağustos arasında tercihlerimizi yapacağız öğrencilerimizle. Öğrencilerimiz çok heyecanlı, bazıları çok panik. Böyle ne yapacağım, ne edeceğim, nereye gitsem falan. Biraz araştırdıktan sonra tercih vermenizi istiyoruz. Çünkü arkadaşlar çok zor bir süreç yaşadınız. Yani ciddi bir hazırlık süreci yaşadık. Birlikte bir yıl emek verdik. Bu çabanızın sonucu mantıklı olsun istiyoruz. Gittiğiniz yerde pişman olmayın. Ya bu bölüme değil de şuraya mı gelseydim, bu bana uygun değilmiş aslında, ben burada olmak istemiyorum gibi şeyler yaşanabiliyor. O yüzden tercih süreci kritik bir süreçtir.
Evet.
Doğru bir araştırmayla, doğru değerlendirmelerle, rehberlik ekiplerinden yardımlar alarak tercihlerimizi, listelerimizi oluşturursak daha sağlıklı olur. Buyurun hocam, şey diyeceksiniz.
Evet. Ben e, bir şey değineceğim hocam.
Tabii.
Şimdi sevgili öğrencilerimiz, buradan biraz sonra paylaşabileceğimiz bu maddeleri inanın birçok rehber öğretmen arkadaşlarımız da zaten paylaşmıştır.
Evet.
Bazı maddeler var. Biz bu maddeleri sizlere aktarmak için bu videoyu çekmedik. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çok önemli şeylere değineceğiz. Başta işte mesleki yetenekleriniz, kişilik yapınız, hangi mesleklere uygunluk süreci olursa başarı ve başarısızlık süreçleri olur. Çünkü çok kritik bir süreçten geçiyorsunuz. Ve bu kritik süreç gerçekten sizin yaşantınızı, geleceğinizi, işte aile süreçlerinizi, kişiler arası iletişiminizi, kendinize olan sürecinizi, kendinize olan bakış açınızı, özgüven sürecinizi doğrudan etkileyecektir yapacağınız bu seçim. Ondan dolayı lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve kafanıza takılabilecek herhangi bir sorun olursa da bizlerle iletişime geçin.
Evet. Şimdi hocam öncelikle e, toplam kontenjanlardan bahsedelim.
Evet hocam.
E, devlet üniversitelerinin arkadaşlar toplam kontenjanı ön lisans programları için dört yüz on üç bin beş yüz dört, lisans programları üç yüz doksan bin dokuz yüz yirmi üç, özel yetenek programları yirmi üç bin dokuz yüz dört. E, hocam bir de bizim okul birincilerimiz var. O diğer slaytta sanırım. Okul birincileri kontenjanı da yirmi dört bin beş yüz otuz yedi. Şunu belirtmek istiyorum. Okul birincilerinin durumu diğer öğrencilere göre bayağı farklı. Çok dikkatli tercih yapmaları lazım. Çünkü yerleşebilecekleri yerlere bazen maalesef tercihlerini doğru sıralayamadıkları için yerleşemiyorlar.
Evet.
O yüzden yardım almalarını ben tavsiye ediyorum rehber öğretmenlerden.
Burada ben e, bir şey değinmek istiyorum hocam.
Tabii.
Şimdi geçen senelerde okul birinciliğinde ve ondan önceki senelerde baktığımız zaman inanılmaz derecede bir fark atıyor. Yani inanılmaz derecede sıralamaları doğrudan e, etkiliyor.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Ondan dolayı okul birinciliğinde okul birinciliği olan öğrencilerimiz, öğrenci arkadaşlarımız lütfen bir tercih uzmanından, bir rehber öğretmeninden destek almadan e, tercihinizi yapmayın ve yaparsanız da çok iyi bir şekilde araştırın.
Kesinlikle. Evet. Ee, Vakıf üniversitelerinin toplam kontenjanı hocam ön lisans programları için yetmiş beş bin kırk dört, lisans programları doksan iki bin üç yüz doksan altı, özel yetenek programlarına da dört bin yüz yetmiş bir öğrenci kontenjanı ayrılmış.
Evet.
Ee, arkadaşlar ben e, küçük bir şeye değineceğim burada. Tercih yaparken lütfen kesin olarak gideceğiniz, yani ben burada okumak istiyorum, evet ben buraya gidersem eğitimimi tamamlayacağım ve o alanda ilerleyeceğim dediğiniz yerleri tercih edin. Çünkü siz tercih yapıp da yerleştirildikten sonra ya ben aslında istemiyormuşum, ya ben öylesine yazdım, çünkü bunu yapan çok öğrenci var. Öğrenci öyle bir ya diyor öğretmenlik yazayım ne olacak, geliyor. Gide, gider miyim bakarız falan diyor. Ee, birçok öğrenci bunun farkında olmuyor. Bana çok ilginç geliyor ama yani puanın düşeceğini, seneki durumunu hesaplayamıyor. Ondan sonra geliyor hocam ben vazgeçtim gitmiyorum bir daha hazırlanacağım. Arkadaşlar bunu yaptığınızda seneye yerleştirildiğiniz kurumda eğitime başlamazsanız bir sonraki sene için sizin sınav sonucunuzda ortaöğretim başarı puanınızın çarpılacağı katsayı yarıya düşecek. Bu da çok ciddi bir sıkıntıdır çünkü birçok öğrencinin gerisinde kalacaksınız dolayısıyla. Lütfen tercihlerimizi kesin olarak yerleştiğimizde gideceğimiz doğrultusunda yapalım. Ee, arkadaşlar bu yıl iki bin yirmi bir yılı yani yükseköğretim kurumlarında toplamda bir milyon yirmi dört bin dört yüz yetmiş dokuz öğrenci yerleştirilecek. Ee, tercihlerimizi hocam e, Y K S sürecinde zaten biliyoruz. Puanlara göre değil. Puanla işimiz yok bizim. Hocam şu kadar aldım ben ne yapayım falan diyen öğrenciler var. Puanlarla hiçbir şekilde ilgilenmiyoruz. Tamamen sıralamalarımıza göre, sıralamamızın bize gösterdiği tablolara göre oluşturacağız. Ee, bu anlamda zaten biz size yardımcı olacağız. Tabii ki e, yani köyde olan, ulaşım sıkıntısı olan, gelemeyen, tercihini kendisi yapmak zorunda olan öğrenciler olacak. Arkadaşlar sıralamalarımızı oluştururken e, şimdi e, ya yardım alsanız çok daha iyi olacak aslında. Özellikle mezunlar biraz daha deneyimliler. on ikiler bu anlamda çok böyle şey yapamıyorlar.
Evet.
Biz nereden başlatalım? Yani atıyorum kırk bindeki öğrenci nereden başlasın? Garantilemek için kesin gitmek istiyorsa nereye kadar, hangi sıralamaya kadar tercihlerini oluştursun? Bunlar kritik süreçler. O yüzden yardım almanız kesinlikle çok sağlıklı olur. Buyurun hocam.
Ya şöyle söyleyeyim hocam. Ee, az önce zaten sizler de sıralamalardan bahsettiniz ya.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi e, özellikle bu son birkaç gündür sürekli sorulan bir sorulardan bir tanesi. Hocam işte e, sıralamayı yaparken e, neye göre dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi öncelikle seçebileceğiniz programı seçtiğiniz zaman oradan bazı kaymaların olabileceğini hesaplayın. Mesela geçen sene örnek veriyorum. Hemşirelik programlarında bazı üniversitelerde İşte seksen beş binle en son kapatmışsa örnek veriyorum. Biz ondan sonraki sene doksan bir binle kapatmış olabilir.
Hı hı.
Veya e, bazı üniversitelerde mesela Kars diyelim en son kapanmıştı. beş bin altı bin kontenjan gerisinde kapanmıştı. Yani bazı kontenjanlara, bazı kaymaları göz önünde bulundurarak tercihlerinizi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hocam şimdi öğrencilerin bugünlerden çok merak ettiği, takıldığı nokta da şu gördüğüm kadarıyla. Ee, geçenki sınav T Y T'yi çok çok zorlayan bir sınavdı.
Hı.
Yani A Y T'de birçok öğrenci daha e, net sayısını yükselttiği için yığılmalar oldu belli aralıklarda.
Ya,
Dolayısıyla geçen yılla iki bin on dokuz iki bin on sekizin sıralamaları çok farklı. Yani öğrencinin yerleştiği programın sıralaması daha doğrusu. Şimdi öğrenci diyor ki hocam ben bu yılki e, tercihlerimde iki bin on sekizi mi baz alacağım, iki bin on dokuzu mu, iki bin yirmiyi mi?
doğrudan iki bin yirmi baz almak durumundayız.
Ama bu ilerleyen sıralamalarda daha çok değil mi? Yani ilk elli bin için mesela biz e, sanıyorum geçmiş yılları da değerlendirirsek daha doğru olur.
Evet. Ya zaten kılavuz var bizim elimizde.
Hı hı.
Ö S Y M zaten bu kılavuzu yayınladı. Bu kılavuz doğrultusunda e, iyi bir şekilde araştırıp e, bunları ele alabiliriz.
Evet. Hı hı. Aslında üç yılı birlikte değerlendirmek lazım. Önceki yıllara da bakmak lazım.
Evet.
Çünkü geçen yılki sıralama aralıkları biraz sıkıntılıydı önceki yıllara göre. Yani bayağı farklıydı. üç yılı birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Bir önceki yıl neymiş? Ona da iki bin on dokuza da yakın olabilir çünkü sıralamalar demek istedim.
Evet, mesela az önce söyledim ya, iki bin on dokuzdaki hemşirelik programını örnek verdim.
Hı hı.
Diğer programları da zaten e, karşılaştırma yapabilirler arkadaşlarımız.
Evet.
Yani arada kaymalar illaki olabilir. Ama tabii ki e, seçeceğiniz programdaki sıralamanızın o programlara uyup uymadığını, gelip gelmediğini e, dikkate almamız gerekiyor.
Evet. Evet. O, o aralıkları geniş tutma anlamında dediğim gibi arkadaşlar lütfen rehber öğretmenlerinizden yardım alın. Çünkü e, tercih süreci kritik bir süreçtir. Yerleşebilecek durumdayken açıkta kalabilirsiniz.
Evet.
E, bizim gideceğimiz üniversiteyi hocam, yani bölüm belirledik. Biz dedik ki biz hemşireliğe yerleşeceğiz. Bunun hangi şehirde okuyacağımız e, kısmı var. Hangi üniversiteyi tercih edeceğimiz kısmı var. Bizim e, gideceğimiz üniversitenin yurt imkanları, yani orada nerede yaşayacağız, nerede kalacağız, e, eğitim sürecimiz boyunca nerede ikamet edeceğiz onu araştırmamız lazım. E, bu üniversitenin dış, e, yani yurt dışı ile alakalı uluslararası ilişkileri nasıldır? Hangi programlarla öğrenci değişimleri yapılıyor? Buna kesinlikle arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü gittiğimiz okulda aldığımız eğitim e, önü çok açık aslında. Birçok e, bölümün önü çok açık. Sadece biz okulda derslere girelim çıkalım değil. Biz yurt dışı eğitim programlarına katılabilirsek çok çok iyi olur.
Değil.
Dil anlamında öğretim süreci size bir şey sağlıyor mu? Ya da sosyal, e, kişisel gelişim anlamında bu üniversitelerin size bir getirisi var mıdır? Katılabileceğiniz programlar nelerdir? Bunu e, YÖK Yaptas üzerinden de değerlendirmeleri hani var birçoğunun, bakabilirsiniz. Onun dışında üniversitelerin kendi sayfaları var. Yani Ankara Üniversitesi'ne siz e, tercih verecekseniz Ankara Edu nokta T R'yi açarsınız. Arkadaşlar orada üniversitenin kampüs resimlerinden tutun öğretim görevlilerine kadar her şey var. Sosyal faaliyetler nelerdir? Mezun gruplarının yorumları var. Oradan mezunlara hatta ulaşma şansınız var. Siz bu okuldayken ne, ne tür bir eğitim aldınız? Nasıldı? Yani şartlar nelerdi? Bunları araştırırsanız gittiğinizde bazı şeyleri en azından biliyor olacaksınız.
Gönül rahatlığıyla gidersiniz.
Ya önceden iyi bir araştırma yapılması gerekiyor ki zaten az önce saydığımız tüm her şeyi YÖK Atlas'ın resmi sitesinde ayrıntılı bir şekilde var zaten.
Hı hı. Evet.
Yalnız burada hocam bir şey gerçekten dikkat çekmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi birincisi, evet biz bir e, programı tercih yapacağız. Ya sonuç itibariyle almış olduğumuz eğitimi aldık, sınavımıza da girdik ve sınavdan almış olduğumuz sonuç bizim bazı programlarımızı tercih e, yapma hakkını bize doğurdu.
Evet.
Yalnız burada dikkat edilmesi gereken şey, biz o programı tercih yaparken o programı iyi bir şekilde araştırmamız gerekiyor. Ya sonuç itibariyle ben bu programı okuduğum zaman ben bu programdan ne kadar başarılı olabilirim? Şimdi başarının iki temel kriterlerinden bir tanesi var. Bir, yetenek, iki, ilgi. Evet, sen o programı seçtin. O programa yönelik senin yeteneğin ne kadar? O programı ne kadar çok iyi yapabilirsin? Yeteneğin varsa sen o programa ne kadar çok ilgi gösterebiliyorsun? İlgin ne kadar? O programa yönelik sen ne katabilirsin? Ve kişisel gelişim olarak ne sunabilirsin? Ve o program sana ne katabilir? Bunları iyi bir şekilde araştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü burada yapabileceğimiz, az önce de başlangıç noktasında da biz söyledik videonun. Yapa- yapacağınız mesleki tercih sizin yaşantınızı, ailevi süreçlerinizi, kişisel özelliklerinizi, işte kendinize olan bakış açınızı, özgüven durumlarınızı, e, ekonomik değer, statü ve benzeri gibi tüm süreçleri doğrudan etkileyecektir.
Hı hı.
Şimdi e, hocam ben gerçekten burada e, başarılı olanlar ile başarısız olan öğrencilerin en e, belirgin iki özelliği vardır. Başarısızlık sıradanlıktan geliyor. İstediğin kadar iyi bir üniversitede, iyi bir bölümden mezun ol. Sen o bölüme gittiğin zaman ve o programa gittiğin zaman kendi özgünlüğünü ortaya koyamıyorsan, kendi farkındalığını ortaya koyamıyorsan, o, o sıradanlıktan kurtulamıyorsan, yani yine e, o bölümün gereksinimi olan o başarıyı sağlayamazsın.
Hı hı.
Evet, belli bir yerden sonra yine kazanırsın, yine bunun e, güzel sonuçlarını alırsın ama çok fazla tatmin edemeyecektir seni.
İlerlemesi zor olur. Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Ondan dolayı dikkat ederseniz bugün çevremize de baktığımız zaman gerçekten farkındalığını, özgünlüğünü ortaya koyan bir birey bugün başarıyı en iyi şekilde yapıyordur ve hala başarılarını ortaya koyuyordur.
Evet.
Ama bunun tersi sıradanlıktan kurtulamayan kişi de maalesef e, sürekli e, işte olmuyor, yapamıyorum, başaramıyorum ve benzeri gibi süreçleri mesleki hayatına da aktarıyordu.
Evet. Hocam şimdi biz e, o, okuduğumuz dönemde, bizim tercih yapacağımız dönemde çok garanti meslekler vardı. Mesela öğretmenlik. Yani bizim ailelerimiz hepsi şey derdi.
Evet.
Özellikle kadın e, öğrenciler için, işte kız öğrenciler için ya öğretmenlik garantidir. Gider ataması yapılır, işte yarım gün çalışır branşta yani.
Evet,
Gelir evine işte yemeğini yapar falan filan. Yani o mantıkla öğrencilerin büyük bir kısmı
evet hocam.
Evet.
E, öğretmenlikte okuyordu o dönemde.
Evet.
Şu anda da o algı sağlığa döndü biraz. Ben öyle hissediyorum. Çünkü sağlık alanlarında çok ciddi bir yığılma var. Şimdi e, yani sağlık evet gerçekten e, hani branş olarak yani birçok alanı var sağlığın. E, gerçekten iş imkanları yüksek. Ama sadece iş imkanı olarak bakmak bana biraz e, acı geliyor. Çünkü tamam, ekonomik koşullar Türkiye şartlarında gerçekten bizi çok zorluyor.
Evet.
Yani iş bulma olanaklarımız kısıtlı bazı alanlarda. Ama arkadaşlar yani ben kendimi düşündüğümde mesela ben hemşire olarak çalışmak istemezdim. Öğretmen olarak çalışmak şu an beni daha tatmin eden bir durum. Eğitim camiasında olmak, öğrencilerle bir arada olmak.
Ve
Yani ilgi ve yeteneklerimiz, içsel huzurumuz önemlidir. Çünkü sonrasında siz kırk elli yıl belki bu meslekte kalacaksınız. Yani ikinci bir üniversite okuma şansı bazıları yakalıyor. Bazı öğretmen arkadaşlarımdan benim şu an hukuk okuyan arkadaşlarım var. Ya da bitirdi işte başka alanlara geçmiş arkadaşlarım var. Ama bu zor, zorlu bir süreçtir. Yani ikinci bir defa meslek hayatına yeniden başlamak, yeniden bir şeyi planlamak. O yüzden siz şu anda hastane ortamında çalışacağınızı hayal edebiliyorsanız, bu sizi tatmin edecekse, mutlu edecekse, gerçekten bunu istiyorsanız hemşirelik yazın. Gerçekten öğretmen olarak kendinizi hayal edebiliyorsanız, yani öğrencilerle o iletişimi kurabileceğinize inanıyorsanız, verimli olabileceğinize inanıyorsanız öğretmenlik yazın. Ya da işte bir endüstri mühendisi olacaksanız, mühendislik alanında nasıl bir başarı sağlayacaksanız onu planlayın. Bunu sadece maddi olarak mı bakıyorsunuz? Yoksa ben bu alanda gerçekten kendimi geliştirebilirim. Ben burada olmak istiyorum. Ben yaşantımı böyle planlamak istiyorum. O içsel e, gözü mutlaka sağlam oturtun. Çünkü sonrasında maalesef pişman olabiliyorsunuz ve meslek değiştirmek çok kolay bir şey değil. Yani tekrardan hazırlanmak falan çok zorlu süreçler bunlar.
evet.
İki yıllık tercih yapacak öğrencilerde de böyle bir sıkıntı var. Çünkü iki yıllık bazı öğrencilerimiz şey diyor, sırf kaçış olarak bunu kullanıyor. İşte çok hani istediği gibi sıralama değil. Hocam ben bilgisayar programcılığını yazıp gideyim de şey yaparım onu ben dört yıla yazılıma çeviririm, bilmem neye çeviririm. Arkadaşlar öyle kolay olmuyor. Yani D G S zorlu bir süreçtir. D G S'ye vereceğiniz enerjiyi bana kalırsa bir yıl daha bu sınava verin. Sağlıklı bir şekilde bilgisayar programcılığına gidin. Yani bilgisayar mühendisliğine gidin. Direkt lisans yazın.
Kesinlikle öyle hocam. Ya
Yani D G S hesabıyla üniversiteye gitmek bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Şu an bunu yapan öğrenciler var.
evet hocam.
Hani onları ben birazcık böyle <laughs> bu sece seni hiç kastetmedim. Yani e, doğru karar vermenizi istiyoruz sadece. Gerçekten doğru karar verin.
Evet. Ya burada ben şunu eklemek istiyorum hocam.
Sonra da pişmanlık yaşamayın.
Şimdi başlangıçta şey dediniz. Hani öğretmenlik mesleği e, geçmişte biraz daha avantajlıydı.
Hı hı.
Şu anki yerini sağlık alanına alması.
Evet.
Ya şimdi aslında değişen bir toplum var. Değişen bir dünya var. Şimdi eskiden mesela öğretmenliklerde özel ders kavramı çok azdı.
Hı hı.
Ailelerin, velilerin zihinlerinde, düşüncelerinde. Ama şu an bir baktığımız zaman öğretmenlik programlarından örnek veriyorum matematik. Bugün zaten matematik baktığımız zaman ilköğretim matematik veya normal genel matematik, lise matematik düzeyinde.
Baktığımız zaman şimdi arkadaşlar, bugün matematik alanında en basit örnek veriyorum, programını veriyorum size. Kendini geliştirebilen, iyi bir üniversiteden okuyan, eğitsel ve akademik sürecini tamamlamış olan bir kişi, İnanın bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nda bile çalışmak istemeyecektir.
Evet.
Çünkü çok iyi yerlerde, çok güzel özel koşullarda almış olduğu eğitimini çok güzel bir şekilde icra edecektir. Yani özel derslerden tutalım, yani çok iyi okullarda ve kurs merkezlerinde, iyi şartlarda çalışma durumlarına kadar geniş bir süreci var.
Kesinlikle hocam size katılıyorum. Evet. Evet. Şimdi hocam zaten birçok alanda biz, yani ben öğrencilerle görüşürken de bunu özellikle belirtiyorum. Devlet ataması bekleyerek bir yeri yazıp gitmeyin. Yani ha ben buradan atanırım, bunun atamaları iyi.
Yok, yanlış bir durum olabiliyor.
Yani sen dört yıl sonra, beş yıl sonra mezun olacaksın, olacağını bilmiyoruz. Çünkü devlet atamaları sıkıntılıdır. Yani her yıl değişiyor. Kontenjanlar değişiyor biliyorsunuz. Hani atama aralıkları değişiyor. K P S S zorlu bir süreç. Ayrıca atama varsa bile atıyorum senin doksan, K P S S'nin doksan puan alman üç beş yılını alabiliyor. O yüzden onun yerine yani tercih yapacağınız bölümü şöyle düşünün. Ben hani de, tamam devlet ataması da olabilir. Devlette de çalışabilirsiniz kamuda. Ama aynı zamanda ben özel sektörde ne yapabilirim? Yani ben bu bölümden mezun oldum. Ben nerelerde çalışabilirim? Onu bir araştırıp gidelim. Israrla ben ya devlet ataması var tamam buraya gidelim gibi mantıkla tercih yapmayın arkadaşlar. Sonrasında çok öyle gelişmeyebiliyor çünkü. Yani özelde işte e, özel şirketlerde işte eğitim alanıysa dershanelerde, özel okullarda nerelerde çalışabilirsiniz? Onun araştırmasını yaptıktan sonra karar verin.
Yani iyi bir şekilde araştırmaları yapmak yapılması gerekiyor. Mesela e, dikey geçiş sınavlarından bahsettik hocam az önce.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, ben şuradan e, bunu söyleyeyim. Ya ön lisansa güzel bölümler var. Evet, doğrudur. Ama ön lisansı tercih yaparken evet ben bunun dikey geçiş sınavını işte e, geçip devlet veya herhangi bir m, okulda e, lisans düzeyine çevireceğim gözüyle bakmayın. Arkadaşlar bu biraz da kaçış süreci olabiliyor ve biraz da bastırma, yani savunma mekanizmasını inkar edebiliyor.
Hı hı.
Çünkü yani lisans düzeyinde bakıyorsun, evet bunu şu an alabilecek puanı alamamışsın.
Hı hı.
Normal üniversite yaşantısı olduğu zaman e, şu anki süreç gibi aynı hızda ders de çalışmayacaksın ve dikey geçiş sınavları da son derece zorlu sınavlardan oluşuyor. Yani burada bazı kaçışları yaparken, bazı e, basit hesapları yaparken bizim önümüzdeki uzun vadeli süreçleri elde e, kazanımlardan da olabiliriz biz.
Evet. Hı hı.
Ya düşünsenize, olmadığı zaman ne olacak? Ki muhtemelen de bu şekilde bu görüyor.
Evet.
Yani o hesaplamaları çok iyi bir şekilde dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hocam ben bir de bir şey daha belirteceğim. Şimdi İngilizce programlar var.
Evet.
Yani bazı bölümlerin İngilizce programları var. Bilgisayar mühendisliğinin bir normal Türkçe eğitimi var. Bir de işte bazı e, okullarda bunun İngilizce öğretimi var.
Evet.
Arkadaşlar İngilizce öğretimden bizim öğrencilerimiz inanılmaz kaçıyorlar ve korkuyorlar. Bu bana çok mantıklı gelmiyor. Neden? Biz öğrenmeye çok açık yaşlardayız. Beynimiz şu anda deli gibi çalışıyor. Sizin, yani tercih yapan öğrencilerimizin çoğu on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşında. Algılarımız çok açık, hücrelerimiz yenileniyor her gün. Yani e, önünüz çok açık. Siz bazı şeyleri böyle biraz çekinerek ya ben öğrenemem, ben zaten Türkçe bile konuşamıyorum. Öğrenci bana bunu söylemiyor yani. <laughs> Bunun alakası yok. Sen çünkü e, yaşadığın bölgenin e, dilini konuşuyorsun bir yerde. Dolayısıyla Türkçeyi çok doğru kullanamayabilirsin. Bu senin İngilizce öğrenemeyeceğin anlamına gelmiyor.
Bu ekstra avantajdır yani.
Siz kesinlikle çok avantajdır. Yani sen e, normal bilgisayar mühendisinden mezun olan öğrenciden bir sıfır önde başlıyorsun.
Bu
Sen tercih sebebi olarak bunu kullanacaksın ileride.
az önce söyledik ya hocam, sıradanlık ve farkındalık durumunu ortaya koyabilmektir. Ya bugün yazılım mühendisliğine baktığımız zaman üç yüz bin sıralama yapabilen bir öğrenci de bunu tercih edebiliyor. Şimdi önemli olan gerçekten o üniversiteyi okuduğumuz zaman bizim o bölümden alabileceğimiz kazanımlardır.
Evet.
Yani mesela senin kişilik yapan uyuyorsa, gerçekten dikkat dağınıklığını yaşayabilen bir insan değilsen, çok fazla bir ailevi sorunların yoksa, mesleğine çok inanılmaz bir şekilde yoğunlaşabileceksen, e, işte görsel ve benzeri gibi kişilik yeteneklerin de çok iyi bir şekilde varsa ve sayısal zekan da üst düzeydeyse, yani gerçekten yazılım mühendisliğini de okuyun, İngilizce eğitiminizi de alın.
Hı hı. Evet.
Bugün e, inanılmaz derecede çok güzel kazanımları elde edebilirsiniz.
Evet.
Ama bu yoksa yazılım mühendisliğini tercih ediyorsun. Tercih ettiğin zaman işte bilgisayar almıyorsun veya almak istemiyorsun. Derslerde sırf işte devamsızlıktan kalmamak için e, katılıyorsan ve belli iyi bir yerlerde stajyerlik hizmeti ve eğitimi almıyorsan, bunun araştırmasını yapmıyorsan, e, bir zahmet yazılım mühendisi okuduğun zaman da çok ciddi yerlerde de çalışma.
Katılıyorsun. Hı hı.
Ya bugün kendini geliştirebilen bir insan inanılmaz derecede güzel şeyler yapabiliyor.
Evet. Tabii ki.
Başka mesela?
Yani üniversite dönemi hocam e, maalesef bazı öğrenciler çok çok iyi kullanabiliyor. Bazı öğrenciler için uyuma dönemi oluyor. Yani dört yıl falan biz bir diploma aldık, bilgisayar mühendisiyiz. Diplomamız tamam. Biz buna ne kattık? Sadece biz o üniversiteden mezun olduk. O hocalar bize ne verdiyse onu mu aldık?
Değil işte. Aynen.
Yoksa biz onun artısında gittik, işte İngilizcemizi geliştirdik. Üzerine bir yabancı dil daha hatta ekleyebildik. Birkaç bilgisayar programı artı, çok kullanılan bilgisayar programları var ve bunlar bazı okullarda verilmiyor. Bunları artı olarak biz öğrenebildik mi? Bunlar sizin artılarınız olacak. Arkadaşlar yurt dışı değişim programları var. Giderken bunları araştırın. Gidip bir yıl sen İspanya'da atıyorum dil eğitimi aldın. Öğrenci değişim programıyla başka bir ülkeye gittin.
Erasmus.
Yani bir sürü program var ve her üniversite bunları sağlayamıyor. Yani bunlara da dikkat ederek gidin. Ee, Yani bizim bir tane küçük bir örnek vereceğim. Çok uzatmak da istemiyorum ama benim bir öğrencim var, Barış. Ee, geçen yıl mezun oldu. Önceki yıl mezun oldu. Geçen yıl bizimleydi burada. Arkadaşlar bu öğrenci mezun oldu. Mezun olduktan sonra geldi, biz burada tercihlerini yaptık. Dışarı gitmek istemedi. Çok iyi bir e, dereceyle e, buradan biz gönderdik. Dışarı gitmek istemedi ailesi, ailevi sebeplerden dolayı. Şimdi Dicle'nin öğrencisi. Türkçe bölümünde okuyor. Geçen yıldandır geliyor, soru çözümlerine öğrencilere yardımcı oluyor. E şimdi bu öğrenci dört yıl boyunca, yani okuma, e, öğrenim hayatı boyunca bu şekilde bir çabayla nereye gelecek tahmin edebiliyor musunuz? İlk yılında böyleyse. Yani bu öğrenci e, mezun olduğunda dört yıl sonra çok zaten donanımlı olarak mezun olacak.
Kesinlikle öyle yani.
Yani bu öğrencinin işsiz kalma ihtimali var mıdır hocam? Devlete atanmasın yani.
Kendi özelde iyi bir imkan elde edin. Mesela ben e, fizik öğretmeniyim.
Hı hı.
Bugün meslekler bazında baktığımız zaman evet devlet alımında K P S S puanı yüksek, zor, okuması da bir o kadar zor, e, sıralaması da çok geniş.
Hı
Ama bugün dışarıya baktığımız zaman bugün kaç tane ben fizik öğretmeniyim diyen kişi fiziği çok iyi bir şekilde anlatabiliyor. Yani bugün zaten onu yapabilen kişiler özelde çok ciddi rakamlarla çalışıyor.
hı.
Çok güzel rakamları elde edebiliyor.
Kesinlikle.
Yani ondan dolayı bazı tercihleri yaparken, bazı e, süreçlerden geçerken sadece o sürecin, o tercihin devlet alımına takılı kalmayın. Sizin kişisel gelişiminizle alakalı olan bir şeydir. Siz lütfen tercih yaparken mesleki yeteneklerinizi, kişisel e, süreçlerinizi, kimliğinizi, nelerden hoşlanıp hoşlanmayacağınızı, olumlu ve olumsuz taraflarınızı bir bütünsel olarak hesaplayın ve meslekleri araştırın. Bu mesleğin evet şöyle avantajı var, şöyle bir dezavantajı var, bu programın bana şu kattığı var, şu kattığı var, bu programı okurken şu alanlarda zorluk çekeceğim ve bu zorluklarla baş edemeyeceğim. Yani bunu ayrıntılı bir şekilde düşünüp daha sonra tercihlerinizi tamamlayın.
Evet. Evet arkadaşlar, e, maalesef bizim öğren yani bizim öğrenciler demeyeyim, genel hani e, algılarımızda biraz böyle bir yerleşmiş şeyler var. Belli yani e, şu anda üniversitelerde okutulan iki bin sekiz yüz civarı bölüm var. Ama biz bu bölümlerin işte yirmi tanesi hakkında bilgi sahibiyiz ve bunlara gidiyoruz sürekli böyle. Bu doğru değil çünkü arkadaşlar gerçekten bazı bölümler hatta yeterince mezun veremediği için şirketler eleman bulamıyor. Kalifiye eleman sıkıntısı çekebilen şirketler var bu anlamda. Deri mühendisliğiyle ilgili mesela böyle bir durum var. Geçen bir belgesel çekilmişti hatta onunla ilgili. Ee, yani araştırmalarınızı geniş çaplı yapın. Rehber öğretmenlerinizden yardım isteyin. İşte çevrenizde o bölüme gitmiş ya da gitmeyi planlamış sonradan vazgeçmiş arkadaşlarınız vardır. Yani bilgi sahibi olan kim varsa çevrenizde bunun sohbetini yapın. Çünkü önümüzde daha on dört gün var. Koştur koştur ya ben bir şey yapayım da aman tercihimi vereyim bitsin gitsin yapmayın arkadaşlar.
Çok son bir iki güne de bırakmayın. Çok sıkışık olmasın. Ee, ama on gün sağlıklı bir şekilde araştırmalarınızı yapın, değerlendirmelerinizi yapın. Diş hekimliği istiyorsanız atıyorum işte üniversitenin sitesine girin, diş hekimliği e, nerededir, nasıldır, nerede kalacağım, ne yapacağım, oradaki öğrencilerden ulaşabildikleriniz varsa onlarla konuşun. İşte bilmem ne mühendisliği istiyorsanız orada eğitim alan birileri varsa onlarla konuşun. Lütfen sağlıklı tercih verin çünkü arkadaşlar sonrasında dediğim gibi son pişmanlık fayda etmez diye bir böyle klasik şey var ya.
Evet.
Yani gittikten sonra pişman olursunuz, bırakırsınız diyelim ki sonraki yıl puanınız düşecek.
Evet.
Bir yılınızı çöpe atmış olacaksınız ki bir yılınız çok kıymetli. Niye bir yıl bunu yaşayasınız?
Yani.
O yüzden böyle sağlıklı bir şekilde değerlendirme yaptıktan sonra tercih listenizi oluşturun. Hiç aceleniz yok. Sağlıklı karar verin. Hocam ekleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Şunu söyleyeyim, sadece e, lisans programı olsun veya ön lisans programı olsun fark etmiyor. Gerçekten öyle.
Evet.
Yap, tercih yapacağınız programın sadece kamusal sürecini düşünmeyin. Özel alandaki, özel süreçteki, özel kurumlardaki ihtiyaç süreçlerini de ele alın ve ne kadar bir şekilde hem bu programa katkı hem de kendinize katkı sağlayacağınızı hesap yapın ve ona göre tercihinizi yapın. Onun haricinde lütfen kafanıza takılabilecek herhangi bir sorun, herhangi bir durum olursa ki burada birkaç tane programdan bahsettik. Çok fazla program olduğu için maalesef bu programların hepsinin işte olumlu ve olumsuz tarafından bahsedemeyeceğiz.
Evet.
Ondan dolayı kafanıza takılabilecek herhangi bir problem, herhangi bir durum söz konusu varsa eğer Fen Bilimleri Diyarbakır Şubesi'nin Kayapınar ve Dicle Şubesi'ne gelin. Biz burada ne gerekiyorsa sizlere yardımcı olalım.
Evet arkadaşlar.
Ee, bu videodaki de çekme amacımız hani biz gerçekten sadece kendi öğrencilerimize değil de e, birçok arkadaşımıza yardımcı olmak istiyoruz. E, şu aşamada e, böyle bir imkan olmadığı için ondan dolayı bu videoyu çektik.
Evet.
E, umarım fayda sağlamıştır.
Umarım. Arkadaşlar e, sağlıklı tercihler diyelim.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Değil mi Hüseyin?
Buse'cim bir el sallamak ister misin? <laughs> Bir tercih yapacak bir öğrenci olarak bir tavsiyen var mıdır son olarak?
Allah kolaylık versin. Yok hocam.
Umarım hepiniz için e, güzel bir gelecek sunacak yere yerleşirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.